DyorEX ekranlarından herkese merhabalar, ben Özge. Bugün günlük akademi programımızla daha sizlerleyiz ve bugün aslında korku ve açgözlülük endeksini ele almak istiyorum. Nedir bu endeks? Bu endeksin amacı nedir? Bizlere neyi ifade eder? Detaylıca bunlara değinmek istiyorum. Şimdi aslında baktığımızda piyasadaki duygular, kamu ve özel kurum ve kuruluşların dikkatlerini genellikle Bitcoin'e çevirmesiyle birlikte bu bizim karşımıza kaybetme korkusu olarak çıkabilir, FOMO olarak çıkabilir. Çeşitli uyaranlar tarafından da bu duygular tetiklenebiliyor. Şimdi bazı çoğu yatırımcılar için fiyatın mevcut seviyesinden daha fazla yükselebileceğinden korkmasına neden olabiliyor ya da bu nedenle satın alma emirleriyle yine piyasayı doldurarak sonunda fiyatın yükselmesine kadar da bu süreç gidebiliyor diyebiliriz. Şimdi bu kadar yüksek bir fiyattan alım yapma korkusu bir grup yatırımcının yine paniklemesine neden oluyor ve fiyat düşüşü sırasında yine olumsuz haberler geldiği takdirde de şimdi varlıklarını satmaya başlamasıyla birlikte yine yatırımcıların algısında da bir sapmaya, kaymaya da neden olabiliyor diyebilirim. Şimdi duyarlılıklar aslında bir varlığın fiyat davranışında yine bakıldığında doğrudan etkiliyor ve yatırımcı duyarlılığında aslında nasıl ölçebiliriz? Birazcık da buna değinmek istiyorum. Çünkü bakıldığında borsada olduğu gibi yine yatırımcılar olsun, piyasalarda satış baskısına neden olan bir kriz olduğunda yine varlıkları elinde bulundurmaktan endişe duyabiliyorlar. Şimdi bazı analistler var ve bu analistler Amerika Birleşik Devletleri borsasındaki yatırımcıların panik seviyesini görebilmek amacıyla da yine vekil olarak analiz etmek için bir endeks oluşturuyorlar. Şimdi bu endeks aslında baktığımızda türev piyasasındaki işlem hacmini alıyor. Bir endeks oluşturabilmek için kullanılan volatilite endeksini oluşturuluyor. Şimdi bu genellikle kurumsal yatırımcıların ve yüksek net değerli yatırımcıların piyasa duyarlılıkları ve yatırım stratejileri ile de daha fazla birebir uyumlu olacaktır. Şimdi ama kripto pazarına geldiğimizde tabii ki de yatırımcılar aslında duygularını ölçebilmek amacıyla kullandıkları volatilite endeksine bağlı, yani ona benzer şekilde oluşturulan bir endeks karşımıza çıkıyor. Bu da aslında bugünkü konumuzun detaylarını içeriyor. Kripto korku ve açgözlülük endeksi olarak çıkıyor karşımıza. Şimdi bunu aslında detaylıca değinmek istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde nedir ne değildir hep birlikte bakalım. Şimdi bakıldığında aslında kripto para piyasasında genellikle yeni başlamış yatırımcılar olabilir, uzun vadede yine yatırımlar yapan kişiler olabilir, trade yapan işlemler Söz konusu olabilir. Şimdi trade zamanlarında tek istedikleri şey aslında kendilerini destekleyeceği verilere ulaşabilmektir. Şimdi grafikleri, haberleri, yorumları aslında inceleyerek olumlu senaryo içerisinde beklenti haline girebiliyorlar ve bu sayede yatırım yaparken de genellikle bu gibi verilerden de destek alabiliyorlar. Şimdi bu konuda aslında korku ve açgözlülük endeksine geldiğimizde yani daha çok alımlardan kaynaklanan açgözlülüğü bizlere veri olarak sunuyor bu endeks ve bakıldığında kripto korku ve açgözlülük endeksi kripto piyasası duyarlılığı içinde belirli bir puan arasında değerlendiriliyor. Bu puan arası 0 ile 100 arasında bir puan veriliyor korku ve açgözlülük endeksine ve menkul kıymetler borsasını genellikle analiz edebilmek amacıyla da kullanılıyor. CNN Money korku ve açgözlülük endeksine de genellikle dayanıyor ve korku olarak 0 ile 49 arası bir puan. Piyasada düşük değerleme ve arz fazlası olduğunu gösteriyor bizlere. Açgözlülük olarak da bu 50 ile 100 arasını değerlendirme kapsamında tutuyor ve kripto paraların aslında aşırı, aşırı bir şekilde değerlemede olduğunu ve olası bir balonu da ifade ediyor bizlere. Baktığımızda aslında korku ve açgözlülük seviyelerinde de yine değişimleri fark edebilmek, kripto piyasasına giriş ya da piyasadan çıkış yapmaya karar verirken yine bizler için de alım satım stratejilerinin de bir parçası olabiliyor. Şimdi aslında başarılı alım yapabilmek ya da başarılı bir satım yapabilmek yatırımlar yapan bir kişi için kripto piyasasına para yatırmaya ya da birikimlerini satmaya yönelik kararlar alırken de her zaman destekleyici verilerin de peşinde koşabiliyor. Bakıldığında grafikler incelenebiliyor, temel bilgiler analiz edilebiliyor ve piyasa duyarlılığı dikkate alınabiliyor diyebiliriz. Şimdi bakıldığında mevcut tüm ölçüt endekslerini incelemek aslında zamanın en verimli kullanım şekli değil. Çünkü kripto korku ve açgözlülük endeksi de yine bakıldığında daha fazla yani duyarlılık ölçütleri olsun, temel ölçütleri de bir araya getiriyor ve genellikle piyasa korkusu ve açgözlülük hakkında da bilgiler sunabiliyor bizlere. Yalnızca tabii ki de bu göstergenin dikkate alınması doğru değil. Çünkü bu gösterge kripto para piyasalarındaki genel hissi anlamamız için de bizlere daha fazla yardımcı oluyor diyebilirim. Şimdi birazcık da aslında korku ve açgözlülük ölçümüne geçeceğim. Neden ölçüldüğünü ve ayı piyasalarını ölçmenin bizlerde sağlayacağı yarar ya da zararlara da birazcık değinmek istiyorum.
İlk başta ayı piyasasını ölçmek kavramına değinmek istiyorum. Çünkü Bitcoin etrafındaki duyarlılığı ölçmenin bir yolu da bundan geçiyor. Şimdi piyasaya baktığımızda çok fazla korku veya çok fazla açgözlülük olup olmadığına dair bir ölçü veren, farklı ağırlıklı istatistiklerin yine bir derlemesi olan korku ve açgözlülük endeksi. Şimdi korku ve açgözlülük endeksi 0 ile 100 arasında olduğunu belirtmiştik ve tipik olarak da daha yüksek seviyeler yine açgözlülük olarak sınıflandırılırken bir boğa piyasası ile de ilişkilendiriliyor. Ayı piyasasında ise daha düşük bir sayı korkuya işaret ediyor ve genellikle de ayı piyasasına karşılık geliyor. Şimdi bu endeks Bitcoin için gelecekteki eğilimleri yakalamada oldukça verimli olduğunu da bizlere kanıtladı. Çünkü bakıldığında hızla dalgalanan günlük değerler yerine hareketli bir ortalama kullanıldığında yine korku ve açgözlülük endeksi de hareketli bir ortalaması mevcut piyasa içinde daha fazla bakıldığında yani daha fazla işlem sağlıyor ve günlük dalgalanmalardan da daha fazla etkilenmesine neden olmuyor diyebiliriz. Aslında korku ve açgözlülük neden ölçülür? Ölçülme kastı nedir? Birazcık da ona bakalım. Çünkü bakıldığında kripto piyasası davranışı çok duygusal. İnsanlar piyasa yükselirken açgözlülük eğiliminde ve bu da aslında FOMO, kaybetme korkusu ile sonuçlanabiliyor ve ayrıca insanlar yani daha fazla hesaplarında kırmızı sayılar görmenin mantıksız bir tepkisiyle de işlemlerini satma eğilimine giriyorlar. Korku ve açgözlülük endeksi ile aslında kendi duygusal abartılarınızdan da kurtulabiliyorsunuz. Yani kurtulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü iki basit varsayım mevcut burada da. İlki zaten aşırı korku olarak karşımıza çıkıyor ve yatırımcıların çok endişeli olduğunun bir işareti oluyor ve genellikle de bu sizlere bir satın alma fırsatı sunuyor. Şimdi yatırımcılar aslında çok fazla açgözlüyse bu piyasanın bir düzeltme yapması gerektiği anlamına geliyor ve piyasada şimdi Bitcoin piyasasının mevcut hissiyatını analiz ediyor ve genellikle 0'dan 100'e kadar basit bir ölçeğe sıkıştırılıyor. Bu şekilde de yine aşırı açgözlülük anlamına geliyor 100 kısmı. Şimdi endeks aslında bakıldığından birazcık da endeksin ne olduğuna değinmek istiyorum. Çünkü geleneksel olarak bir endeks birçok veri noktasını ele alıyor ve bunları tek bir istatistiksel ölçümde de yine bir araya getiriyor ve mevcut kıymetler piyasasında takip eden yine ünlü bir endeks olan Dow Jones Endüstri ortalamasına bakıldığında da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi Dow Jones Endüstri ortalamasında Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli menkul kıymet borsalarında listelenmiş 30 büyük şirketin yine fiyat ağırlığı alınarak oluşturulmuş bir kombinasyon olarak karşımıza çıkıyor. Burada yine alım satım yapanlar olsun, yatırımcılar olsun, Bu şirketlerin aslında hisse senetlerini aynı anda yani pozisyon açabilmeleri amacıyla da yine satın alınabiliyor. Şimdi bakıldığında kripto korku ve açgözlülük endeksi de yine aynı şekilde piyasa verilerinin ağırlıklı bir ölçütü olarak karşımıza çıkıyor. Fakat benzerlikler bununla da sınırlı. Çünkü kripto korku ve açgözlülük endeksi satın alabileceğiniz bir şey ya da herhangi bir finansal araç olarak karşımıza çıkmıyor. Bu endeks yalnızca analizlerini destekleyebilecek bir piyasa göstergesi olarak da karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Şimdi piyasa göstergesi olarak karşımıza çıktığı için şimdi piyasa göstergesine de değinelim. Çünkü piyasa göstergeleri genellikle alım satım yapanların ve yatırımcıların piyasa verilerini analiz etmesini daha fazla kolaylaştırıyor ve göstergeler tüm piyasa analizinin türünden de mevcut oluyor. Şimdi temel analiz olsun, teknik analiz olsun aslında duyarlılık analizi olarak da yine karşımıza çıkabiliyor. Şimdi daha önce teknik analiz yaptıysanız muhtemelen göstergelerle ve deneyiminiz daha fazla olmuştur diyebilirim. Bu göstergeler aslında basit hareketli ortalamalardan Ichimoku bulutları gibi karmaşık grafik düzenlemelerine kadar da uzanabiliyor ve göstergelerin fiyatları, işlem hacminin ve diğer istatistiksel trendlerin analiziyle de daha fazla ilgilenebiliyor. Ve temel analiz göstergeleri ise farklı bir yaklaşım sergiliyor bizlere. Bu bir token olabilir ya da hisse senedi araştırdığımızda esasen projenin altında yatan temel değerleri belirlemeye çalışıyoruz. Örnek vermem gerekirse yani kullanıcı sayısı olsun, toplam piyasa değerleri olsun, bu gösterge altında bir araya getirerek araştırmalarımıza da yine dahil edebiliyoruz. Bunlara ek olarak da yani son olarak değinmem gerekirse yatırımcıların alım ve satım işlemlerinde yapanların aslında hisleri ve düşüncelerini ölçen bir piyasa duyarlılığı göstergeleri var. Bu da tabii ki de kripto korku ve açgözlülük olarak karşımıza çıkıyor ve pek çok gösterge arasında yalnızca bu şekilde dayandığı için bunlardan biridir diyebiliriz. Çünkü diğer örnekler arasında yine ayı ve boğa endeksi, kripto piyasalarındaki balinaların büyük transferlerini takip eden Wall Art yer alabiliyor ve kripto araştırması belli bir ölçüye kadar sosyal medyanın olsun, topluluğun ve kamuoyunun analiz edilmesine de dayalıdır. Çünkü bu nedenle duyarlılık analizi bu varlık sınıfı içinde daha faydalı olabilir. Şimdi birazcık da tam olarak kripto korku ve açgözlülük endeksi neyi ele alır? Buna da değinmek istiyorum. Şimdi bu endeks Aslında CNN Money kripto korku ve açgözlülük endekslerini ilk başta menkul kıymet ve hisse senetlerine yönelik piyasa duyarlılığını analiz etmek amacıyla yarattı. Ve daha sonrasında ise alternatif mi kendi versiyonunu yine kripto piyasasına da uyarlama fırsatı buldu diyebilirim. Ve bakıldığında aslında kripto korku ve açgözlülük endeksi yine bakıldığında piyasa katılımcıların açgözlü mü yoksa daha fazla korkmuş mu hissettiklerini yine belirlemek amacıyla bir dizi farklı trendi ve piyasa göstergelerini analiz ediyor. 0 puan aşırı piyasanın çok korktuğunu, 100 ise aşırı açgözlülük olduğunu belirtiyor. 50 ise piyasanın aşağı yukarı tarafsız olduğu anlamına da geliyor. Şimdi korku halinde bir piyasa kripto paralarının düşük değerlendirildiğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor ve piyasada buna baktığımızda aslında çok fazla korku olması aşırı satışa ve paniğe neden olabiliyor. Korku piyasanın uzun vadeli bir ayı trendine girdiği anlamına tabii ki de gelmiyor. Çünkü bunun yerine bu duygu durumunu genel piyasa duyarlılığına ve bunun bağlı olarak da kısa ve orta vadeli bir referans olarak da düşünebiliyoruz ve tam tersi ise piyasada açgözlülük olması olarak karşımıza çıkıyor. Yatırımcılar ve alım satım yapanlar açgözlüyse aşırı bir değerleme olsun, bir balon ihtimali söz konusu olabiliyor. Yatırımcılar aslında bakıldığında FOMO yani fırsatı kaçırma korkusu nedeniyle de piyasaları yükselterek Bitcoin'in fiyatının aşırı değerlendiğini bir hayal ettiğimizde, diğer bir deyişle açgözlülüğün artması aşırı talebe neden olan da fiyatları yapay olarak da artış seviyesine de çıkartabilecektir. Şimdi bakıldığında bu kripto korku ve açgözlülük endeksinin de nasıl çalıştığını tekrardan değinmek istiyorum. Çünkü Bitcoin hakkındaki bilgileri genellikle kullanıyor korku ve açgözlülük endeksi ve Bitcoin hakkındaki bilgileri kullandığı için de bu nedenle Bitcoin'in fiyatı olsun, Bitcoin'deki duyarlılık açısından tüm kripto piyasasıyla önemli ölçüde ilişkili olmasına neden oluyor. Şimdi Ethereum, ADA gibi diğer büyük kripto paraları yine içerebilecek gelecek planları da mevcutta var. Alternate Me her gün 0 ile 100 arasında yeni bir değer hesaplıyor. Temmuz 2021 itibariyle bakıldığında aslında kripto korku ve açgözlülük endeksi yalnızca Bitcoin ile ilgili bilgiler kullanılmaktaydı. Bunun arkasında da yine neden olan fiyat olsun, duyarlılık söz konusu olduğunda Bitcoin'in kripto piyasasının genelinde de bakıldığında aslında Bitcoin içinde yine anlamlı bir şekilde korelasyon gösterilebiliyor. Şimdi gelecekte muhtemelen Ethereum gibi diğer büyük coinleri de dahil etmeye yönelik planlar da mevcut olacaktır diyebilirim. Şimdi aslında endeks belirli kategorilere de bölünebiliyor. Birazcık da ona değinelim. Çünkü endekse baktığımızda aslında renklerle de ifade edilebiliyor. 0 ile 24 arası aşırı korkuyu gösteriyor bizlere ve turuncu rengi alıyor. 25-49 arası korku, kehribar ve sarı rengine daha yakın oluyor. 50 ve 74 bandı açgözlülüğü temsil ediyor ve açık yeşille gösteriliyor. 75-100 aşırı açgözlülük ve yeşil ile gösteriliyor. Aslında endeks ağırlıklı 5 farklı piyasa etmenini birleştirerek de yine değeri hesaplıyor. Şimdi bu değerleri aslında incelediğimiz takdirde de yine bizim karşımıza oynaklık olarak, piyasa momentumu olarak, sosyal medya olarak çıkabiliyor. Yine Google Trends'ler olarak ve anket sonuçları olarak da karşımıza çıkabiliyor. Gelin bir de buna bakalım. Şimdi ilk olarak oynaklığı ele aldığımızda endeksin %25'ini kapsayabiliyor ve oynaklık Bitcoin'in güncel değerini son 30 ile 90 günlük ortalamalarla birlikte ölçüyor. Ve endeksi aslında bu oynaklığı piyasadaki belirsizliğin göstergesi olarak da karşımıza çıkıyor ve piyasa momentumu, piyasa hacmi olarak da yine endeksin %25'ini kapsıyor. Bitcoin'in güncel işlem hacmi yine piyasa momentumu son 30 ve 90 günlük ortalama değerle kıyaslanıyor. Daha sonrasında da bir araya getiriliyor. Şimdi bakıldığında sürekli yüksek olarak hacimlerde alımların olması olumlu ya da açgözlü bir piyasa duyarlılığını da bizlere ifade ediyor. Yine sosyal medya kısmı endeksin %15'lik kısmını dahil alıyor ve bakıldığında Bitcoin ile ilgili Twitter hashtaglerinin sayısına ve özellikle de bunların etkileşim oranlarına bakılıyor ve sürekli alışılmadık seviyede yüksek etkileşim olması genellikle korkudan çok açgözlülükle de daha fazla bağlantılı olabiliyor. Bunun akabinde Bitcoin hakimiyeti endeksin %10'luk bir dilimini kapsıyor. Bu girdi aslında Bitcoin'in piyasadaki hakimiyetini ölçüyor ve piyasa hakimiyetinin artması yine bu kripto varlığı da yeni yatırımlar olduğunu ve bunların fonlarının aslında altcoin'lerden Bitcoin'e transfer edilmiş olabileceğini de bizlere gösteriyor. Bir de Google Trends verileri var. Şimdi burada da aslında endeksin %10'luk dilimine dahil oluyor. Çünkü endekse baktığımızda yani Bitcoin ile ilgili aramalar için Google Trends verilerine bakılıyor ve piyasa duyarlılığına yönelik içgörüler de bizlere sunabiliyor. Örnek vermem gerekirse Bitcoin dolandırıcılığı aramasındaki bir artış piyasada aslında daha fazla korku olduğunu bizlere gösteriyor. Bir de tabii ki de buna ekleyebileceğimiz anket sonuçları var. Çünkü bu da endeksin %15'lik dilimini oluşturuyor ve bu girdinin kullanımına da bir süredir şu anda hani ara verilmiş durumda da diyebiliriz. Yani aslında bakarsak kripto korku ve açgözlülük endeksi birçok farklı verinin sonuçlarının yine birleştirilmesiyle hesaplanıyor. Şimdi bu veriler arasında yine bakıldığında aslında kripto para piyasasının güncel fiyat hareketleri yer alıyor ve özellikle de Bitcoin olmak üzere piyasa değeri yüksek kriptolarının da güncel fiyat hareketleri hesaplanarak endekse veri olarak da dahil edilebiliyor. Şimdi kripto para piyasasının işlem hacmi şimdi endekse eklenen bir diğer veri olarak da karşımıza çıkabiliyor bakıldığında. Kriptolardaki hacimler olsun, kullanıcıların korkusu ve açgözlülük yaklaşımlarını da belirleyen bir diğer etken. Çünkü sosyal medya yorumları, internet aramaları endeksi etkileyen önemli verilerden bir tanesi ve kullanıcıların sosyal medyada, internet ortamında Bitcoin ve kripto paralar hakkındaki aramaları, yorumları, endeksi yine puanlamalarda yer veriyor ve Bitcoin dominans verisi de kripto korku ve açgözlülük endeksini de birebir etki ediyor. Şimdi Bitcoin'in piyasa hakimiyeti diğer kripto paralara oranla genellikle yükseldiğinde kullanıcıların diğer kripto paralardan Bitcoin kısmına yöneldiği ve panik halinde olduğu anlaşılıyor. Aslında bakıldığında tüm bu gelişmeler sonucunda güncel olarak yine kripto korku ve açgözlülük endeksi 0 ile 100 arasında da bir değer alıyor diyebiliriz. Şimdi baktığımızda korku ve açgözlülük endeksi oluşturabilmek amacıyla da yine veri kaynağı girdilere ihtiyacımız oluyor. Çünkü korku ve açgözlülük endeksi için girdiler her gün birkaç farklı kaynaktan üretiliyor ve her biri kendi yolunda birleşiyor diyebiliriz. Çünkü açgözlü bir tanıma katkıda bulunuyor ve açgözlülük ve korku endeksi için de korkunun tanımlanmasına da daha fazla yardımcı oluyor. Şimdi son 30 gün ve son 90 güne bakıldığında Bitcoin fiyat hareketinin mevcut oynaklığı, yani bu oynaklıktaki olağanüstü artışlar bazen aşırı korkulu bir piyasayı da yine bizlere işaret edebiliyor. Şimdi son 30 gün ile 90 güne bakıldığında yine momentum ve hacim göreceli olarak da yine olağanüstü bir yüksek alım hacmi pazarın aşırı açgözlü hale geldiğinde bizlere gösterebiliyor diyebiliriz. Şimdi tarihsel normlara göre de belirli bir zaman içerisinde duygu türüne ve hacmine bakılarak da yine sosyal medya analizi Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine göre de hakimiyeti temsil ediyor. Şimdi Google aramalarda güçlü büyüme ve düşüş dönemlerini yine belirleyebilmek amacıyla da bir dizi alakalı Bitcoin arama terimlerinde yine Google Trendler kısmından da ulaşabiliyoruz. Bir de gelin şimdi kripto korku ve açgözlülük endeksi neden kullanışlıdır? Buna değinelim. Bakıldığında kripto korku ve açgözlülük endeksi piyasa duyarlılığındaki değişimleri yine takip edebilmek için faydalı bir araç olarak karşımıza çıkabiliyor ve büyük değişimler piyasanın geri kalanı trendi takip etmeden önce aslında giriş ve de çıkış yapabilmek amacıyla da bir fırsat sunabiliyor bizlere. Şimdi bunun kısa bir örneği olarak da 3 aylık toplam kripto para piyasa değerine baktığımızda buna kıyasla endeks değerlerine bakarak da yine görebiliyoruz. Peki bu endeks uzun vadeli yatırımlarımızda, analizlerimiz için kullanılabilir mi? Birazcık da buna değinelim. Çünkü bakıldığında gösterge kripto piyasa döngülerinin uzun vadeli analizinde pek başarılı değil. Çünkü bir boğa ya da ayı trendi süresince birden fazla korku ve açgözlülük döngüsü yaşanabiliyor. Bu değişimler dalgalı alım satım yapanların yine işine yarayabiliyor. Fakat gel gelelim ki baktığımızda birikimlerini tutmak isteyen yatırımcılar için yalnızca endeksi kullanarak boğa piyasasından ayı piyasasına değişimi tahmin edebilmek zor olacaktır. Çünkü uzun vadeli bakıldığında aslında uzun vadeli yatırımlarda yani bir perspektif edinebilmek için piyasayı diğer açılardan da yine incelememiz gerekiyor ve her zaman olduğu gibi tek bir gösterge ya da analiz stilinde kullanılmaması öneriliyor. Çünkü bakıldığında para yatırmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor ve yalnızca kaybetmeyi de göze alabileceğiniz kadar yine yatırımlara yapmanız gerekecektir diyebilirim. Şimdi bir de kripto korku ve açgözlülük endeksi aslında bakıldığında birçok temel ve piyasa duyarlılığı ölçütünde bir araya getirmenin ve bunu en özet haline getirmenin de basit bir yolu. Çünkü bunu yani kendiniz yapmak yerine sosyal medya olsun, Google Trends olsun ve diğer istatistikleri de takip edebilmek için bu göstergeden de faydalanabiliyor. Şimdi bu göstergeyi analize dahil edebilmeyi bekliyorsanız da daha dengeli bir bakış açısı edinebilmek amacıyla yine diğer ölçüt ve göstergeleri kullanmamız da daha faydalı olacaktır bizler için. Şimdi korku ve açgözlülük endeksi yatırımcılar için hani neden yararlı? Aslında birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Yatırımcılar olsun, tüccarlar olsun, yani Yararlı çünkü endeksten alınan puanları anlayabilmek için akıllı bir yatırımcıya piyasa aşırı derecede korkulu olduğunda ise satın alma ve piyasa aşırı açgözlü olduğunda da satma fırsatı da bizlere verebiliyor. Şimdi böylece aslında potansiyel olarak yatırım kararlarını da daha pozitif bir şekilde iyileştirebiliyor. Bu gösterge aslında piyasa duyarlılığı son derece olumsuz olduğunda kırmızı sayıları gösteriyor ve aşırı korku olarak belirleniyor. Duyarlılık ve piyasa momentumu son derece olumlu olduğunda da yeşil sayılar olarak aşırı açgözlülük sinyalleri de bizlere veriyor. Şimdi korku ve açgözlülük endeksi bu nedenle yararlı ve duygusal yönetim aracı olarak da bakıldığında hareket edebiliyor ve yatırımcının kendi duygularını piyasanın geri kalanından da ayırmasına izin veriyor ve ani fiyat hareketlerine ve piyasa oynaklığına irasyonel olarak da tepki vermekten de kaçıyor. Şimdi piyasadan farklı veri girdilerini kullanarak yine diğer araçlarla birlikte kullanıldığında da geçerli olabiliyor diyebiliriz. Bir de bu endeksin aslında uzun vadeli analizler içinde baktığımızda yani uzun vadeli analizler içinde kullanılma aşamasında da bahsetmiştik ama şuna da değinmek istiyorum. Şimdi bir ayı ya da hani boğulacak için birkaç korku ve açgözlülükten de olanlar vardır. Şimdi bu dalgalı bir geçiş söz konusu olduğu için kullanım kolaylığı sağlayacağı için de yine kullanışlı bir unsur olabiliyor ve bununla ilgili araştırmalar gerçekleştirirken de yine tahminde bulunmak üzere zor oluyor. Çünkü uzun vadeli bir bakış açısına bakıldığında da büyük önemle verebilmek için de tercih ediliyor. Şimdi her zaman olduğu gibi tek bir göstergeye yönelik olarak değil de yani bunu görselleştiriyor ve analiz ediyor diyebiliriz. Paradan önce aslında kendi planınızı gözden sizin geçirmenizde önemli bir yarar olacaktır. Son olarak da aslında şu anda korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda da bugün itibariyle 11 yine aşırı korkuyu simgeliyor diyebilirim bizler için. Dün de yine aynı şekilde 11'de kalmıştı. Geçen hafta aslında 7'lerde kalmıştı ve çok düşük bir şekilde aşırı korkuyu simgeliyordu. Geçen ay bazında baktığımızda da yine korku ve açgözlülük endeksimizde 12 seviyelerindeydi. Yine piyasada da yüksek bir oranda da korku hakimdi diyebilirim. Aslında bugün itibariyle baktığımızda kripto korku ve açgözlülük endeksine değindik. Bununla birlikte neden ölçüldüğüne, piyasa göstergelerinin neler olduğuna, şimdi tam olarak bu endeksin bizim işimize neden yaradığına, endeksteki Görselleşmeye baktık. Hani renk olarak ayrımları göz attık. Bununla birlikte aslında veri kaynağı girdilerine de değindik. Şimdi ilerleyen dönemlerde de o zaman farklı akışlarımızda da görüşmek dileğiyle diyelim o halde. Hoşça kalın.